Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Plastik atıklardan yaptığım saksı fikirlerim çok beğenilince ikinci serisini çekmeye karar verdim. Birinci fikrim bu gördüğünüz pet şişeyle olacak. Öncelikle gösterdiğim kısımlardan şişeyi kestim. Kullanacağım parçalar bunlar. Kestiğim kısımları kızgın bir ütüyle düzelttim. Bu iki parçayı üst üste yapıştıracağım. Gösterdiğim parçayı kesip alt kısmına bir delik açtım ki su buradan doğru akabilsin diye suladığım zamanlarda. Daha sonra bu iki parçayı hızlı yapıştırıcıyla birbirine yapıştırdım. Şimdi bir püf noktası paylaşacağım sizlerle. Normalde pet şişeler akrilik boyayla boyanmıyor. Ben boyamın içerisine bir miktar ahşap tutkalı karıştırdım. Herhangi bir tutkal da olur diye düşünüyorum. Bu yaptığım karışım astar görevi görecek. İçerisinde tutkal olduğu için gördüğünüz gibi boya şişeye tutunuyor ve rahatlıkla boyanabiliyor. Bana daha önce bununla ilgili sorular geliyordu. Pet şişe veya 5 litrelik bidonlarla saksı yapabilir miyim şeklinde. Bu şekilde bir karışım yaparsanız rahatlıkla boyayabilirsiniz. Her yerini boyayıp kurumaya bıraktım. Kuruduktan sonra da renklendirmeye geçtim. Yapmak istediğim şeyi anlayabildiniz mi bilmiyorum ama Afrikalı kadın büstü yapıyorum ben burada. O yüzden ten rengini kahverengiye boyadım. En çok beğendiğim proje bu oldu. Daha sonra bluzunu maviye boyadım. İnanın bittikten sonra pet şişe olduğuna kimse inanmayacak. Yani ben pet şişelerden bu şekilde güzel saksılar yapılabildiğini daha önce bana söyleselerdi inanmazdım. Gerçekten çok şık oluyor. Saçlarını siyah akrilik boyayla boyadım.
Bluzuna puantiyeler ekleyip boyama kısmını bitirdim. Elimde bu şekilde eva vardı. Eva'dan göz, burun ve dudak kestim. Bunları renklendirdim. Eğer elinizde eva yoksa keçeyle de yapabilirsiniz. Her ikisi de yoksa direkt olarak boyayarak da yapabilirsiniz. Ben biraz kabartmalı dursun istedim. O yüzden eva kullandım. Daha sonra bu parçaları tutkalla yapıştırdım. Çok fazla sıcak silikon kullanmamaya gayret ettim. Çünkü biliyorsunuz pet şişe sıcağı gördüğü zaman eğiliyor. Kaş kirpik detaylarını da ekledim. Allığını da sürdüm. Boyama kısmı bittikten sonra koruma altına alabilmek için su bazlı vernikle vernikledim. Şimdi geçiyorum süslemeye. Biliyorsunuz bu kadınlar takmayı, takıştırmayı çok severler. Ben de elimde olan malzemelerle küçük detaylar ekledim. Öncelikle kolyesini yapıştırdım. Bluzunu süsledim. Kullanmadığım bir kolye vardı. Ondan sallantılı küpeler yaptım. Elimde bir parça kumaş vardı. O kumaştan bandana yaptım. Tabii ki fiyonkunu da yapıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi saksı çiçek dikilmeye hazır hale geldi. Çiçeğimi de diktim. Bence çok tatlı oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen bana yorum kısmından düşüncelerinizi yazın.
Şimdi geçiyoruz ikinci fikrimize. İkinci fikrimde iki tane boş yumuşatıcı kutusu kullandım. Üzerindeki ambalajını söktükten sonra yine gösterdiğim kısımlardan kestim. Üzerine bu gösterdiğim kalemle göz ve ağız çizeceğim. Tamamen doğaçlama çalıştım burada. İstediğiniz şekilde çizebilirsiniz siz. Ben basit bir şey yapmayı tercih ettim. Bu resmi yaptıktan sonra dedim ki farkında olmadan Sünger Bob çizmişim. <laughs> Diğerine de farklı bir ifade yaptım. Elimde bu kalemlerden renk renk var ama ben sadece iki renk kullanmayı tercih ettim. Dediğim gibi tamamen zevkinize kalmış, tercihinize kalmış. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Gayet basit yapımı zaten. Yüz ifadelerini oluşturduktan sonra üzerine şu kestiğim kısmı kurdeleyle kapladım. Bir de şöyle fiyonk ekleyeyim dedim ki Sünger Bobluktan çıksın artık bu yüz ifadesi. Alt kısmına ve yanlarına birer delik açtım. Diğerine de mavi kurdele yapıştırdım. Yapılmasa da olur ama bana şu kestiğim kısımlar kötü göründü. O yüzden kurdeleyle kapatmak istedim oralarını. Bunun alt kısmını delmedim. Oraya çiçek dikmeden önce çakıl taşları dolduracağım. Şimdi bu iki tane yaptığım saksıyı üst üste bağlayacağım. Bağlamak için jüt ipi kullandım.
Arada boşluklar oluşturdum. Deldiğim kısım üst kısma gelecek. Delmediğim kısım alta gelecek. Delmememin sebebi balkona asacağım için yere su akmaması için delmedim. Ama çakıl taşı doldurup çiçeğimi diktiğim zaman herhangi bir sıkıntı olmayacaktı. Ve bu şekilde ikili bir saksı oluşturdum. Yapımı gayet basit ama bence çok sevimli oldular. Diktiğim çiçekler sanki saçlarıymış gibi görünüyor. O yüzden daha sevimli bir hale geliyorlar. Ve ikinci fikrim de böylelikle bitmiş oldu. Şimdi geçiyorum üçüncü fikrime. Burada da zeytin kabı kullandım. Öncelikle rölyef pastayla zeytin kabını kapladım. Rölyef pastayı burada sulandırmadım ve kalın bir tabaka halinde sürdüm. Bir çöp şiş parçasıyla çizgiler atıp duvar görüntüsü vermek istedim. Yani burada da bir ev görüntüsü vermek için bu şekilde yaptım. Diğer yerlerine de aynı şekilde duvar görüntüsü verdim. Ve böyle bir görüntü elde etmiş oldum. Kapağına da rölyef pasta sürdüm. Şimdi geçiyorum boyamaya. Kapısını maviye boyadım. Duvar görüntüsü vermek istediğim için diğer kısımlarını da griye boyadım. Rölyef pastayla yapmamın sebebi de kabartmalı ve pütürtülü bir görüntü olması için rölyef pasta kullandım. Alt kısmını da yeşil renk yaptım. Yeşillikler içerisinde bir ev yapmak istedim.
Boyam kuruduktan sonra eskitme kremi sürerek boyanın fazlalığını ıslak mendille sildim. Bunu yapmamın sebebi de biraz daha derinlik katmak için. Daha böyle boyutlu görünmesini istediğim için. Bunu her yerine uyguladıktan sonra küçük detaylar ekledim. Yani kapının kenarına şöyle bir gelişigüzel sarmaşık yapraklar ve çiçekler yaptım. Etrafından uzanan otlar yaptım. Alt kısmına da çiçekler ekledim. Gördüğünüz gibi basit bir resim yaptım. Tabii ki de alt kısmını delmeyi unutmadım. Son olarak su bazlı vernikle vernikleyerek bu çalışmamı da bitirdim. Bence üçü de birbirinden sevimli oldular. Eğer siz de benim gibi düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.